Valla fiyatlar bu aralar aşırı yüksek. Şimdi şırdan Adana'da bir hobi oldu. Şehir dışı da başladı. Baya talep olunca fiyatlar da ister istemez yani yüksek oldu. İstanbul, İzmir, Ankara bayağı hızlı gidiyor ya bu aralar Adana'dan. Eskiden bolluk vardı.
Tüm şırdan buraya geliyor.
Herkes de yemiyordu, bilmiyordu. Şu an herkes yiyor. Anlayan da bilmeyen de yiyor vallahi şırdanı. Talep olunca İstanbul, İzmir, Ankara, Doğu da artık başladı. Doğu yani Doğu da başladı. Talep olunca vallahi gidip altını parayla alıyoruz ama şırdanı alamıyoruz.
Ne yapıyorlar?
Bulamıyoruz işte, talep çok. Şehir şehir yani dağılıyor şırdan. 3-5 ay önce 8'e alıyorduk. Şimdi 10-11 lira oldu. Olmayınca talep işte çok. Olmayınca da sıkıntı oldu. 16 olunca baya tepki aldık. Elimizde bir şey yok yani. Piyasa yüksek. Alım yüksek. Çiğ hali şu an piyasadan aldığımız 10-11 lira. İşçiliği var, emeği var, masrafı var. Anca 16'ya veriyoruz biz de. 1 liraya yiyorduk yani. O zaman şimdi 16 lira oldu.
Peki o geçmişte günde kaç şırdan gidiyordu? Şimdi ne kadar gidiyor? Ne kadar bir fark var arada?
Şu an vallahi şu an arasında şey var, dağlar kadar fark var. Önceden 1000 tane gidiyordu. Şimdi 200 tane zor satıyoruz yani. Bu gidişte artar yani.
20 lirayı bulur. Ben istiyorum ki 5 lira olsun, 10 lira olsun ama elimizde değil.
Daha ekonomik olsun diye bir çalışmanız var mı?
Şimdi var abicim. Bizim de insanlar açısından hem ekonomik
Bayağı da büyük bir şırdan.
hem de büyük hem de doyurucu.
Şimdi bu ne kadar?
35 lira bu.
Peki kaç kişilik bu?
3 kişilik bu.
Öyle olunca daha ucuza denk geliyor.
3 kişi doyuyor bununla.
Bunun özelliği ne?
Şey abicim ya, dana şırdanı hem etli oluyor hem de doyurucu oluyor. İnsan geliyor diyor ki ne? Abi bu 16 olur mu? Ben de aynen doymuyor insanlar.
Küçük bir şırdan.
Bunu da yaptım. 35 lira. 3 kişi yiyor. Vallahi diyor abi doyduk ya diyor.
En baba bir de kocamandı 2,5 liraydı.
Şimdi ne kadar biliyor musunuz?
Şimdi en az 10 lira.
Şimdi bakalım fiyatı arkada bakın yazıyor.
He?
Şırdanın fiyatı ne kadar yazıyor?
16 lira.
Ne diyorsunuz 16 lira?
Çok.
Yer misiniz peki bir adam olarak?
Ben niye yiyeyim onu yiyecek bir tane şırdan benim karnımı doyurmaz ama bir kebap yaptırdım mı o aynı paraya gelecek.
Şırdan yiyeceğime kebap yerim mi?
He.
Peki bu fiyatlar sizce niye böyle oldu bu şırdan fiyatları?
Valla kesimhanenin sorumsuzluğu.
Nasıl şırdanlar?
Güzel. İyi.
Peki şırdanı ilk yemeye başladığında fiyatını hatırlıyor musun ne kadar?
Yani 8 lira falan.
Şimdi ne kadar biliyor musun?
14.
Bir bakalım 14 mü? Yazıyor orada.
16. Oho.
Ne diyorsun bu fiyatlara?
Yani biraz yükselmiş. Herkes çok seviyor. Ama biraz fiyatının yükselmesi biraz kötü oldu.
Yani böyle yükselmeye devam ederse peki?
Yani bence çok fazla yenmeyecek.
Tamam.
Yenmez yani.
En son yediğinizde ne kadardı fiyatı hatırlıyor musun?
Vallahi bilmiyorum da 13 lira falan diyorlardı.
Şimdi bakalım ne kadar olmuş fiyatı.
16 lira.
Oo, çok pahalanmış.
Ne diyorsunuz fiyata?
Pahalı diyorum.